Kızım ne yapıyorsun anneciğim?
Temizlik yapıyorum anne.
Bak toz kalmasın, güzelce sil, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Tozunu aldın mı? Çok mu kirlenmiş? Çok temiz oldu. Ellerine sağlık kızım.
Elmira alkış.
Kızım. Bir tane. Gel şurayı da temizleyebilir misin? Tuvalet aynasını. Elmira.
Anne.
Nereye temizliyorsun şimdi?
Tuvaleti temizliyorum.
Kapıyı mı siliyorsun?
Evet.
O da mı kirlenmiş? Aferin kızıma. Çok tozlanmıştı. Haklısın kızım. Sil güzelce sil, güzelce sil. Temiz sil. Hadi hadi bastır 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 bastır. Aferin kızıma. Evin her köşesini didik didik temizledi benim güzel kızım. Ellerine sağlık Elmoş'um. Çok temiz oldu, çok temiz oldu. Tamam kızım benim. Başka neresi kaldı? O oda da çok kirlenmiş. O odayı da temizleyebilir misin kızım?
Açayım mı?
Annem. Kapıyı aç bakalım, orayı da temizle. Elmira. Aferin kızıma. Onlar nedir orada? Kimin kitaplarıdır bunlar? Hanım ablaya verebilir misin onları kızım? Hanım ablaya veriyoruz. Aferin kızıma. Kalemini de ver hanım ablası. Hanım ablası kalemini alır mısın?
Geliyorum. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım şimdi temizlik zamanı. Uf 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 uf, aferin kızıma, aferin kızıma, annesine böyle de yardım ediyor benim bebeğim. Tertemiz yaptı, tertemiz yaptı. Şimdi bakalım nereye yapıyorsun başka? Başka neresi kirlenmiş? Aferin kızıma. Öpücük verebilir misin anneciğim bana? Elmira. Kendini o kadar temiz adamış ki artık beni bile duymuyor güzel kızım. Annem. Elmoş'um. Öpücük verir misin anneciğine? Aferin. Başka nereye temizliyoruz?
Aferin kızıma. Akıllı kızım benim. Aferin kızıma. Başka nereye yapıyoruz? Annem. Yaptın mı? Üniteyi yaptın mı kızım? Elmira. Elmoş'um. Başka neresi kaldı? Aferin güzel akıllı kızıma.